Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlere GTA 5 oyununu nasıl ücretsiz alacağınızı göstereceğim. Bildiğiniz üzere, bilmeyenler için söylüyorum, Epic Games GTA 5 oyununu ücretsiz olarak kendi uygulamasında satışa sundu. Steam'de 170 liraya hala satılan GTA 5 oyunu şu an Epic Games'te ücretsiz olarak indirebileceğiniz bir oyun haline geldi. Şimdi bu Epic Games açıklama yaptı zaten, önceden yükleyeceğine dair açıklama yaptı. Ücretsiz olarak yükleyeceğine dair. Yani bazı haber sitelerinde falan da hatta gözüktü açıklaması. Ve bugün yani 14 Mayıs'ta GTA 5 oyununu ücretsiz olarak yükledi. Ve ilk başlarda hiç kimse yükleyemiyordu çünkü çok fazla uygulamaya giren oldu. Çok fazla alan kişi oldu. Ve bazı insanlar da 5-6 hesaptan almaya kalktı. Onun için de sıkıntı oldu biraz. Hata verdi, error verdi. Yani çoğu kişi girip almaya çalıştığı için uygulamada çökme sorunu gibi bir şey oldu. Yani bir nevi açgözlülük oldu bu yaptıkları, bazı insanların altı hesaptan alması falan. Saçmalık bence. Fazla uzatmayalım. Hemen nasıl indirebileceğinizi göstereyim ben size bilmeyen arkadaşlarımız için. Epic Games uygulamasının linkini aşağıda açıklamaya bırakacağım. Oradan da bulabilirsiniz eğer bulamıyorsanız. Hemen şimdi uygulamamızı açalım. Uygulamayı açtığınızda kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. E-postanıza bir de yazdığınız e-postaya doğrulama kodu gidiyor zaten. Her uygulamada olduğu gibi. Aç zaten hala şimdi bile donma oluyor. Bazen geç girme falan olabiliyor hala. Giren alan kişiler çok sayıda olduğu için uygulama yavaş bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Şu an açıldı arkadaşlar. Kayıt oluyorsunuz ilk başta dediğim gibi. Sonra mağazada aşağı iniyorsunuz biraz. Burada ücretsiz oyunlar bölümünde ilk sırada GTA 5 gözüküyor zaten. Tekrarlıyorum, 21 Mayıs saat 6'ya kadar bu oyunu indirebilirsiniz. 21 Mayıs'a kadar süreniz var, yani 21 Mayıs'a kadar indirebilirsiniz ki hemen bilgisayarınıza indirmenize gerek yok. Kütüphanenize kaydedip sonradan da istediğiniz zaman indirebilirsiniz. Ücretsiz oyunlara geldikten sonra GTA 5'in üstüne tıklıyoruz. Ben önceden yüklediğim için buna devam ediyoruz. Önceden yüklediğim için zaten Var butonu çıkıyor burada. Burada satın al butonu olacak herhalde, site büyük ihtimal satın al yazıyordu. Ondan sonra sipariş ver bölümüne gelip siparişinizi verdikten sonra kütüphanenizi açtığınızda burada kütüphanenizde gözüküyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz zaman indirebilirsiniz. Artık GTA 5 oyunu kütüphanenize kaydedildi. Yani bence 170 lira vereceğinize buradan ücretsiz bir şekilde almanız daha mantıklı. Ve bunu yaptığı için de Epic Games'e buradan herkesin adına da kendi adıma da teşekkür ediyorum. Ve Epic Games bir açıklamada daha bulundu. Haftaya bir ücretli oyunu daha sayfasında ücretsiz olarak genel satışa sunacağını açıkladı. Onu da takip edip indirebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İndiren herkese şimdiden iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.